İşte Robolabb ekibi. Rap, navigasyon sorumlusu bir Cybertech ürünü. Femina, proje başkanı ve sanat yönetmeni, bir RoboFriends ürünü. Worx, olay koordinatörü, bir Taç Mahal Uzay Endüstrileri ürünü. Mexicon, teknisyen, bir Oley Mühendislik Hizmetleri ürünü. Igo, merkezi işlem ünitesi sorumlusu, bir çok uzak doğu teknolojileri ürünü. Dokk, Robolabb'in kaptanı, tabii ki Türk, bir Martı Görsel Sanatlar ürünü. Ve Odd Mission sayfası. Sharkan, Odd Mission'ın işkence sever kaptanı. Gerçek kötü. Ras-2-Pın, eski mahkum, emekli Rus ajanı. Dra-loo-ca, Doğu Avrupalı bir robot, umutsuz vaka.
Herkes ne olacağını merak ediyor bu hafta, değil mi? Bakalım yıldız göstergeleri nasıl? Kova, sağlık. Formdan düşüyorsunuz. Böyle giderse Jennifer Lopez'le tanıştığınızda size yüz vermeyecek. Para. Para kazanmak için kendinizi bu kadar paralamayın. Aşk. Bu hafta sevgiliniz size kırmızı gül verirse size aşık demektir. Sarı gül verirse sizi terk edecektir. Hiç gül vermezse züğürt kalmış demektir. Ben sizin yerinizde olsam onu terk ederdim. Balık, sağlık. Bu hafta saçlarınız dökülebilir. Yapacak şey yok, malum sonbahardayız. Para. Paraları kendinize çekmek istiyorsanız paratoner alın. Aşk. Bugün evlenmek isteyen zengin bir erkek robota rastlayacaksınız. Siz ayrı dünyaların insanısınız. Onu bana yollayın, ben ilgilenirim. Herkes kendini ona göre ayarlasın. Sağlığınıza dikkat, parasız kalmayın ve gönlünüz hep zengin olsun. Hadi artık başlayalım, yoksa makyajım bozulacak.
Aklım fikrim makyajda fem. Neyse, başlıyoruz zaten. Şimdi sizden az sonra duyacağınız sesin neye ait olduğunu söylemenizi istiyorum.
Acaba bu ses bir kaynayan su sesi mi? Yoksa bir eğlence treninden mi geliyor? Ya da belki bir mağara sesidir. Ne dersiniz? Sizce bu sesi ne çıkarıyor olabilir? Evet Rap.
Bu bir eğlence treni sesi.
Çok doğru. Aferin Rap. İyi başlangıç.
Şu sıralar hepimizin böyle bir eğlenceye ihtiyacı var.
Zaten eğlenmekten başka bir iş yaptığınızda yok.
Benim için en iyi eğlence uyku.
Rüyaların sana yetmiyor olabilir ama hayatta farklı eğlenceler de var.
Sana arayışlarında başarılar dilerim. Ben sorumu soruyorum. İşte size küçük küçük parçalara ayrılmış ve parçaları karıştırılmış bir resim. Sizce bu bir baykuş mu yoksa bir leylek mi? Belki de bir yarasa. Hadi bulun bakalım. Evet Fem.
Bu bir baykuş.
Çok doğru.
Doğayla aranızın iyi olduğu bir kere daha kanıtlanmıştır.
Ben de aradığım eğlenceyi doğa gezintilerinde buluyorum.
Sizin çipiniz geçmiş. Eğlenmenin ne olduğunu unutmuşsunuz.
Herkesin kendine göre bir tercihi olabilir Rap. Neyse, yeni bir soru geliyor.
Bilmek için bu soruyu gerekir olmak dikkatli.
Çok haklısın Igo. Ama sen de biraz çabuk olsan hiç fena olmayacak.
Bakın altı resme dikkatlice. Tutmaya çalışın yerlerini aklınızda. Şimdi kapatıp üstlerini açacağım bir tanesini. Siz de bana söyleyeceksiniz onun eşinin kaç numaralı taşın altında olduğunu. Anlaşıldı mı? Evet Max, cevabını duyalım.
2 numara.
Çok yanlış.
Hayır Max.
Rüyada eğlenmeye benzemezdir bu işler.
Biraz daha konuşursan Worx, ben de seninle eğleneceğim.
Ben kesinlikle eğlenceli bir robotumdur.
Aksini kimse söyleyemezdir zaten.
Rap'in bir takım imaları var da. Resme dikkatlice bakın. Resmin içinde bir hayvan gizli. Bakalım bulabilecek misiniz?
Bu bir ördek.
Çok doğru.
Asıl eğlenceyi ben şampiyon olunca görün siz.
Bunu söylemek için henüz erken Rap. Önce şu yarışmayı bitirmeliyiz.
Haklısın patron. İşte benim sorum. Dönen kübe dikkatlice bakın. Küp durduğu zaman sizden gördüğünüz yüzün arka tarafında kalan resmin ne olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Acaba arkada kalan resim bir deve kuşu resmi mi? Bir köpek mi? Bir horoz mu? Bir uçak mı? Yoksa bir elma mı?
Arkada kalan resim bir elmadır.
Çok yanlış.
Hayır Worx, arkada bir köpek vardı.
Gene bilemedin Worx.
Eğer çalışmazsan bu soruları hiç bilemezsin.
Hah, Worx ve çalışmak ha?
Sen kendine bak, uykucu Meksoş.
Max çok haklı Worx adamım. Geminin haline bak, leş gibi.
Sürekli kirletmezseniz gemi temiz kalır.
Hadi Worx, sor sorunu da bitirelim şu yarışmayı.
Resme iyice bakındır. Şimdi size soracağımdır. Acaba yandakilerden hangisi bu resmin doğru gölgesidirdir? Doğru yanıt acaba B midir, C midir, yoksa D midir? İstersendir biraz çorabımı kokla, belki uyanırsındır.
Tüm belleğimin silineceğini bilsem gene de koklamam onları.
Sen bilirsindir. Cevabını duyalımdır.
Cevap C şıkkı.
Çok doğru.
Evettir, bildindir. Ama gene de uykucusundur işte.
Kazanan Rap.
You hear the long shadows just disappear? Can you show me a long word when dark stars cry as they sing you the wings of goodbye? Can you touch the dream sound of the dancing snowflakes? Can you teach me the deep warmth it hardly takes? Can you feel the cold strong wind of the words they try when they sing you the wings of goodbye? Smiles of wisdom from the sun, searching for reasons on the run. In the past of the day, just an answer away, when they sing you the wings of goodbye. Now try a poem and try a song and try to paint what's right or wrong. When the morning is here, then you don't want to try when you hear the fresh wings of goodbye.
Bugünlerde Femin psikolojisi fena halde bozuk.
Bayan Femina'nın nesi bozulmuştur nesi dedindir Rap?
Psikoloji Worx, psikolojisi bozulmuş.
Anlamadımdır. Yani etrafta bozuk bir robot dolaşıyor anlamına mı geliyordur bu?
Aman sağa sola çarpıp bir şeyler kırmasın.
Benim musluk tamircisi amcam Ranjit her şeyi tamir ederdi.
Hadi canım, son defa musluk tamir ettiğinde sular radyodan gelmişti.
Ama musluktan da müzik sesleri.
Rap, sen yine de söyle Bayan Femina'ya, Worx'ün amcası Ranjit'ten uzak dursun.
Çatlak bebekler, psikoloji mekanik bir arıza değil ki, ruh durumu dengesini yitirmiş biraz.
O zaman halam Sanitra onu hallederdir. Çok iyi ruh çağırırdır. Telefonu gizlidir ama size 5 galaksosa olurdur.
Worx 01, bu konuşmaları bu aralar Bayan Femina'nın yanında yapmamanı şiddetle tavsiye ederim.
Nedendir çifte kavrulmuş? Sesimin tonu mu gıcıktır yoksa? Ne olurdur ki?
Hem amcan Ranjit'i hem de halan Sanitra'yı ziyaret etmek zorunda kalabilirsin.
Ras, denizaltının büyüğüne ne denir?
Karada gidiyorsa Dra-loo-ca denir herhalde.
Bilemedin, deniz yedi denir.
Biri seni de yese de kurtulsamski.
Şu aralar çok öfkeliyim. Bir şeyler kırmak istiyorum sanki.
Şey Fem, bana doğru bakmasan diyorum da.
Amanin bizim bayan Femina bayan Godzilla gibi konuşmaya başlamıştır.
Birinin civatalarını söksem sanki çok iyi gelecekmiş gibi.
Worx'ü dene. Zaten biraz dinlenmeye ihtiyacı var gibi.
Meksoş'cum senin siesta zamanın gelmedi midir? Bak bayan Femina ablacın ne güzel bir program hazırlamıştır sana.
Bir sakinleştirici alsan derim Fem. İki robodium ve bir elektronox gibi.
Tam 6 robodium ve 4 elektronox aldım. Tesir etmedi Rap.
Femina güzelsin bugün çok. Gözlerin arkasından bile gözlüklerinin ışıldıyor.
Sahi mi söylüyorsun Igo?
Güneş bile kıskanacak seni bugün.
Teşekkür ederim Igo. Çok kibar ve centilmensin. Birden üzerimdeki öfke yok oldu.
Igo kayınbiraderim Hınzır Abdülgaffar gibi konuşmuştur birden.
Bakın da öğrenin bir bayan robotla nasıl konuşulurmuş.
Jigovici was a little alien. Jigovici came in from outer space. Jigovici had his language, his manners and his ways. Hey, hi! Jigovici wanted to have friends from the earth and from the moon and from the stars. Jigovici is in our backyard now. Let us show him how we are. Yeah! Jigovici, welcome, welcome, welcome to our garden, to our house. Hi! Let us show you how we live on the earth. And can you be friends with us? Hey! Jigovici jumped over the dirt, underneath the concrete blocks. No trees, no clean blue sea to swim, just the smoke and sounds of cars and trucks. Hey! And Jigovici was so sad he cried as he raised his head from the dust. Jigovici said, you're not friends to yourself, so how can you be friends with us? Jigovici, welcome, welcome, welcome to our garden, to our house. Hey, let us show you how we live on the earth, and can you be friends with us? Hey!
Sağlıklı beslenmeniz mutlu olmanız için yetmez. Çevrenizdekileri de itin sağlıklı beslenmeye. Onlar da olsun mutlu. Siz de olun mutlu iki misli. İşte Şefigo'nun tavsiyeleri. Robot menüsü. Tornavida fırında. Dişli çark sote. Lövye kızartma. İnsan menüsü. Tavuk suyuna çorba. Kağıt kebabı. Mevsim salatası. Ve sütlaç. Olsun afiyet. Unutmayın gençler, dengeli beslenin, doya doya eğlenin.
Geçenlerde iki fil gezinirken biri hapşırmış, az sonra da ölmüş. Neden biliyor musun?
Senin ölümünden başkası beni ilgilendirmiyor ki.
Arkadaşı çok yaşa dememiş de ondan.
Dur ben bunu bir not edeyim ki. Belki bana da lazım olur ki.
Igo'nun kurs açtığı doğru mu?
Psikoloji mi, psikoloji mi, her neyse ondan öğretecekmiştir.
Ne gerek var ki? Biz her şeyi biliyoruz.
Tabii biliyoruzdur. Bize yan bakanı vururuzdur topuk civatasından.
Ayrıca anlamazlıktan gelmek de çok güzel çıldırtır karşındakini.
Aslında sen gerçekten anlamadığın için doğuştan yetenekli sayılırsın.
Dokk mecbur kılıyordur hepimizin gitmesini.
Mecbur mu kılıyor, niye ki?
Bu sayede Bayan Femina'nın öfkelenmesi sırasında başımıza gelecekleri önleyecektir akıllı. Rancit amcam çok fena bir hastalığa yakalanmıştır Meksoş.
Ya çok üzüldüm Worx. Neymiş hastalığı? Tedavisi var mıymış?
Vardır vardır ama çok kötü bir hastalıktır.
Nasıl bir hastalık?
Böyle vücudunun neresine dokunursa dokunsun vücudu acımaktadır.
Aa, peki ne olmuş amcana?
Amcam parmağını kırmıştır.
I wanna go far away and see the world in every way. Go down to south, go up to north, see another country every day. See Africa and Malaysia and see England and Russia, America and Canada and the Great Walls of China. Fly on an airplane, sail in a boat, and take a mule ride and move ahead. Away, away, away. Go away. I want to see what people do. I want to meet them and be friends. I want to see their arts and crafts. I want to smile and hold their hands. Gonna Spain, Sweden and France, Istanbul, take the Orient train. And see Turkey, Greece and Singapore under snow, sunshine or rain. Fly on an airplane, sail in a boat, and take a mule ride and move ahead and away, away, away.